Tabii ki.
Ben söylüyorum, dışarıya çıkma yok.
Tamam.
Biz bunu taşıyoruz.
Evet. Yani
Recep yolun tarafına geç. Böyle herkes emniyetin önüne.
Tamam Kaymakam Bey burada. Tamam, sorun yapmayın.
Anlaşıldı. Abi yolun tarafına geçelim, gelmeyelim.
Bu kadar ya.
Allah razı olsun kaymakam.
Ama yine de duyarlı olduğun için teşekkür ediyorum ama
Allah sizden de razı olsun. Allah razı olsun Sayın Kaymakamım.
Ama bu olay bitmedi. Dolayısıyla kimsenin de buradan ayrılmaması.
Karşıya geçiyoruz. Her zaman yanınızdayız. Kaymakam Bey, bunu taşıyoruz. Evet, emniyet binasının önüne geçiyoruz.
Sabaha kadar bekliyoruz.